kırk yedinci testin ilk sorusundayız. Hangisi söylenebilir diye soruyor bize. Paragrafımızı bir okuyalım. Hareketsiz duran sert ağaca baktım ve düşündüm. Baktım, düşündüm. Tamam. Bir limonlukta hapsedildiği için uzaklarda kalan öteki cinstaşları gibi öğle güneşlerinde sıcak toprağa gölge salamayan, yağmurlarla ıslanamayan, fırtınalarda sarsılamayan, gökyüzünü, yıldızları, ayı görmeye, görmeye görmeye unutan şu ağaç. Ağaç ne yaptı? Unuttu. Kim unutur? Biz. Yani insanlar. Ağaç unutursa ne olur? Kişileştirme olur. Bu bir yerde kalsın. Paragrafları hep diyorum ya, yorumlayarak gidelim. Bulunduğu köşede acaba mutlu muydu? Neye devam ediyor? Kişileştirmeye. En değersiz ottan en görkemli çınara kadar her bitkinin gereksinim duyduğu, yani ihtiyaç duyduğu, hava ve ışıktan, kuş ve böcek ziyaretinden yoksun olarak bu ağacın soba sıcaklığı ve insan nefesiyle yaşamaktan mutlu olabileceğini sanmak için kendimce akla yakın bir sebep bulamadım diyor. Hapsedilmiş bir ağaçtan bahsetti. Bu ağacın mutsuz olmasından bahsetti. Bakalım. Nesnel veriler tabii ki yok. Ağacın mutluluğuyla nesnel veriyi herhalde yan yana koyamayız. Kişileştirme sanatına başvurularak anlatıma güç katılmıştır. Tam biz de bunu söylüyorduk şekerim, değil mi? Biz zaten şıklara gelmeden önce yorumlarken paragrafımızı dedik ki burada bir kişileştirme yapılmış, uyanık olalım dedik. Zaten şıklara gelmeden de cevabı bulmuş olduk. İleri sürülen düşünce tanık gösterilerek. Hayır, hiçbir tanık gösterme yoktu burada. Herhangi bir alıntıya rast gelmedik bir şeyi kanıtlamak için. Bu da yok. Tanımlamalarla hiçbir şeyin tanımına yer verilmemişti. E de olamaz. Hitap, hiç kimseye seslenmemiş. Hitap da olamaz. Cevabımız çok net bir şekilde Bursa.